Merhaba arkadaşlar, yeni bir kitap ile karşınızdayız. Kitabımız ROBİ Kurtar Bizi. Kitabımız 127 sayfa arkadaşlar. Yine Erdem Çocuk Yayınlarından bir kitabımız gibi. Yazanımız Faruk Yıldız. Resimleyenimiz hemen bir dakika. Resimleyenimiz yani yazan, resimleyen, kapak tasarım, kapak resmi ve tasarım Şükriye Gürpınar, grafik tasarım Ayşe Adaş, editör Meryem Uçar, yazan Faruk Yıldız, genel yayın yönetimi Zeynep Sağlam. Kitabımız dediğim gibi ROBİ Kurtar Bizi 127 sayfa. Bu kitabımızda arkadaşlar Arda ve Ömer adında iki tane çocuğumuz var gördüğünüz gibi. Bunlar robot tasarım yarışmasında arkadaşlar birinci oluyorlar ve ülke genelinde yapılacak finallere hazırlanıyorlar arkadaşlar. Fakat bir sorunları vardı ortada. Yani ortada bir sorun vardı. Hem de çok büyük bir sorun. Yaptıkları çalışmada bu robotlara hasar görmüştü. Parçalara ayrılmıştı. Ve yeni bir robot üretmek için kampa gidiyorlar. Çünkü bu onlar için bulunmaz bir fırsat arkadaşlar. Çok lazım çünkü yoksa yarışmaya katılamazlar. Bu şekilde katılıyorlar yarışmaya. Bilim Vakfı düzenlemiş yarışmayı da. Kitapta zaten okursanız anlarsınız. Full kitabı anlatmayacağım. Bakalım bu kampa katılıyorlar. Katılınca ne oluyor? Robotu yapabiliyorlar mı? Yetiştiremiyorlar mı? Bir sürü seçeneğimiz var. Robotu yapıyorlar, geri parçalanıyor. Robotu yapamıyorlar, yetiştiremiyorlar. Yapıyorlar, kötü oluyor. Bunun gibi bir sürü seçeneğimiz var. Dedim bu var, bu var, bu var, bu var. Fakat Arda dedik, Ömer dedik. Burada bir kız var. Ben bunu şöyle düşünüyorum. Bu arkadaki erkeğin akrabası, kardeşi, ablası olabilir mi? Çünkü bakarsanız aşırı benziyorlar. İkisi de gözlüklü, ikisi de sarışın. Fakat arkadaşlar akrabası falan değil. Bunu söyleyeyim. Şunu açıklayayım sadece. Kampta tanışıyorlar bu kız ile. Fakat nasıl tanışıyorlar, niçin tanışıyorlar, tanışınca ne oluyor? Bunlar hakkında hiçbir bilgi vermeyeceğim. Çünkü okumaya teşvik ediyorum arkadaşlar. Kitabımız güzel mi, tavsiye ediyor musun? Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok güzel bir kitap. Demin en başta okudum. Faruk Yıldız işte gibi işte kimleri okudum. Meryem bir şey dedim galiba. Grafik tasarım, yayın editörü Faruk Yıldız, Meryem Uçar, Ayşe Adaş, Şükriye Gürpınar, Zeynep Sağlam'a çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel kitabımızı bizler için yaptıkları, bu güzel kitabı bizler için yaptıklarına çok teşekkür ediyoruz ve Erdem Çocuk Yayınları'nda çalışan, bu kitabı basan herkese de çok teşekkür ediyorum. Çünkü çok güzel bir kitap arkadaşlar. Bir dahaki kitabımıza kadar hoşçakalın.